Yıl bin dokuz yüz yirmi iki. Batı Anadolu tam üç yıldır işgal altında. Uzun yıllardır savaşın acı yüzüyle tanışmış Anadolu halkı artık iyice yorgun düşmüş. Yeni bir savaş için ne yeterli kaynak ne de yeterli insan var. Fakat Selanik doğumlu bir kahraman kaybedilen bu inancı geri kazandıracak ve bir ulusun makus talihini sonsuza dek değiştirecek. Beş gün, beş gece sürecek ve dünya tarihine geçecek bu savaş muhteşem bir zaferle son bulacak.
Yeni Nivea Black and White. Dünyanın bir numaralı iz bırakmayan deodorantı.
Takvimler on dört Ağustos'u gösteriyor. Afyon'un güneyine uzanan yolda ölüm sessizliği hakim.
Ankara'nın
Oysa bu yolda ilerleyen yüz binin üzerinde insan, binlerce at ve hayvanlı araba var. Zafer için tek şansının ani bir harekatla baskın yapmak olduğunu bilen ordu oldukça temkinli. Hem piyadelerin hem de erlerin ayakları çaputlarla bağlı. Düşman tarafından fark edilmek tüm hazırlıkların boşa gitmesine sebep olabilir. Fakat savaş tarihinin en etkileyici stratejilerinden birini hazırlayan Mustafa Kemal Paşa, on bir aylık bir hazırlığın ardından her adımı ayrıntılı bir şekilde tasarlamış. Düşman ise kendinden emin. Savaştan birkaç gün önce savunma hatlarını kontrole çıkan İngiliz komutan, Türkler burayı altı ayda geçemez diyor. Ne kadar büyük bir yanılgının içerisinde olduğunun ise farkında değil. İngiliz komutanın altı ayda geçilemez dediği bölge birkaç gün sonra tam on beş saatte geçilecek. Paşa ordunun tek bir şansının olduğunun farkında. Son bir gayretle elinde avucunda ne varsa bu savaşa harcayan millet bir başka savaşı kaldıramaz.
kılıncını vurdun taşa, taş yarıldı baştan başa. Kılıncını vurdun taşa, taş yarıldı baştan başa. Uyan da bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe, gelen işe. Uyan da bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe, gelen işe.
Kimi komutanlar bu savaşın bir intihar olduğu görüşünde. İstişare toplantıları sırasında Yakup Şevki Paşa ile Mustafa Kemal Paşa arasında geçen diyalog da bunu gözler önüne seriyor. Toplantı sırasında söz alan Yakup Şevki Paşa itirazını şu şekilde dile getiriyor.
Ankara'nın dardır yolu, düşman aldı sağı solu.
yüz yirmi bin insanı cephenin bir ucundan diğer ucuna getireceksiniz ve düşman bunu sezmeyecek. Buna imkan yok. Baskın vasfı kaybolduğu zaman da bu planın bir anlamı kalmaz.
Ankara'nın dardır yolu, düşman aldı sağı solu.
Türkiye'nin varı yoğu bundan ibaret. Silahı, askeri, topu, tüfeği, cephanesi, işte bu kadar. Şimdi siz onu bir noktaya yığarak tehlikeye atıyorsunuz.
Sen gösterdin paşam bize böyle günde doğru yolu, doğru yolu.
Ben buna razı gelemem. Bu sözlerin ardından düşünceli bir şekilde duran Mustafa Kemal Paşa, Yakup Şevki Paşa'ya dönerek milletin bulabileceği, verebileceği bundan mı ibaret diye soruyor. Yakup Şevki Paşa evet paşam diye yanıtlıyor.
Sen gösterdin paşam bize böyle günde doğru yolu, doğru yolu.
Masada bulunanlara bakan ve bir süre düşünen paşa ise o halde kesin sonuca bununla ulaşmak zorundayız diyor. Yakup Şevki Paşa ise bu kararı verenler tarihe karşı büyük vebal altında kalırlar diyerek tepki gösteriyor. Mustafa Kemal Paşa son sözü kendinden emin bir şekilde söylüyor. Kimse korkmasın. Tarihe ve millete karşı bütün sorumluluk bana aittir. Bu kararlılık belki de zaferin meşalesini yakan bir kıvılcım ve bu kıvılcım tüm orduda memleket ve hürriyet aşkını körükleyecek. Tarih yirmi altı Ağustos. Tüm hazırlıklar tamam. Gökyüzünde puslu ve sisli bir hava var. Bu pus ve sis güneşin görülmesini engelliyor. Topçular görev yerlerinde menzillenmiş, zafer duaları ediliyor. üç yüz yıldır savunmada kalan Türk milleti artık taarruza geçmeye hazır ve bu taarruz adı gibi büyük taarruz olacak. Yunan topçularının nerede mevzilendiğini belirlemek amacıyla yapılan ilk top atışları ile birlikte tarihi savaş başlıyor. Düşman şaşkın. Karşılarında böylesine bir güç beklemeyen Yunan komutanlar ne yapacağını bilemiyor. Taarruzun ilk saatlerinde Kalecik Tepesi, Belentepe, Tınaztepe, Beytepe ve Kırca Aslantepe alınıyor. Savaşın ilk iki gününde Yunanlar bozguna uğratılıyor ve hedefler bir bir Türklerin eline geçmeye başlıyor. Fakat hala ele geçirilemeyen kritik bir nokta var.
Çiğiltepe. Yunan birlikleri Çiğiltepe'de elli yedinci Tümen'e karşı güçlü bir direniş gösteriyor. Tam da bu direniş sırasında elli yedinci Tümen Komutanı Miralay Reşat Bey ile Mustafa Kemal arasında yaşanan diyalog, savaşın en duygusal anlarından birine sahne oluyor. Mustafa Kemal'in "Niçin hedefi alamadınız?" sorusuna Reşat Bey, "Yarım saat sonra alacağım paşam" şeklinde cevap veriyor. Gazi'ye belirttiği sürede hedefi alamayan komutan orada beylik tabancasıyla kendini vurarak intihar ediyor. Miralay'ı tekrar aradığında acı haberi alan Gazi'ye Reşat Bey'in vedanamesi okunuyor. Vedanamede ise şu sözler yazılı. Yarım saat zarfında mevziyi almaya size söz verdiğim halde sözümü tutamamış olduğumdan dolayı yaşayamam. Belki de bir vatanın istiklalinin ağırlığını omuzlarında hisseden Miralay dayanamayıp canına kıymayı tercih ediyor. Oysa bu vedanamenin on beş dakika sonrasında Çiğiltepe Yunan işgalinden kurtarılıyor. Miralay ise arkasında başarılı bir harekat ve onurlu bir hayat bırakıyor. Çiğiltepe'nin de işgalden kurtulmasının ardından Yunan ordusu tam anlamıyla darmadağın olmuş ve Akdeniz'e doğru çekilmeye başlamış. Yunan ordusunun tekrardan cephe kurup savaş hazırlığı yapmaması için Türk askerinin nefesini daima ensesinde hissetmesi gerekiyor. Bu nedenle hızlı kovalamaca çok ama çok önemli. Türk ordusu dağınık halde bulunan Yunanlara göz açtırmıyor. Yunan askerinin Dumlupınar'a çekildiği yirmi sekiz Ağustos gününden itibaren ise savaşın en kritik ve en çok kayıp verilen aşaması yaşanacak. otuz Ağustos zaferine uzanan yol pek çok kahramanlık hikayesiyle dolu. Bu hikayelerden biri de üçüncü Alay ikinci Bölük Komutanı Yüzbaşı Şefik ve askerlerine ait. Savaş tüm şiddetiyle sürerken Yüzbaşı Şefik ve yüz elli askeri Yunan birlikleriyle karşılaşıyor. Yaşanan sıcak temasın sonrasında tam iki bin düşman askeri esir alınıyor. yüz elli askerin iki bin düşman askerini esir aldığı bu olay, vatan topraklarını korumak isteyen askerlerin adanmışlığını gösteriyor.
Tarih yirmi dokuz Ağustos. Günlerden salı. Yunan ordusu Dumlupınar'da yarım ay şeklinde kuşatılmış vaziyette. İşte tam burada iki ordu meydan muharebesi için karşı karşıya gelecek. Çöken sis görüş açısını kısıtlıyor ve top atışlarını imkansız hale getiriyor. Gazi Mustafa Kemal sabahın erken saatlerinde o meşhur fotoğrafının çekildiği yerde Kocatepe'de yerini alıyor. Paşanın emriyle birlikte ilk toplar düşman mevzilerini dövmeye başlıyor. Toplardan çıkan gürültü gökyüzüne kadar ulaşıyor. Zafer yaklaştıkça etraftaki sis tamamen dağılıyor ve Ağustos güneşi yüzünü gösteriyor. Muharebe alanındaki olumlu sonuçları gözlemleyen paşanın keyfi yerine geliyor. Kayaların üzerine oturan paşa kahvaltısını istiyor. Gelen tepsinin içerisinde içinde iki dilim el ekmeği, birkaç zeytin ve bir parça